Selam arkadaşlar. Bugün P K X D'deyiz. P K X D'de P K X D'deki ilk videom. Kusura bakmayın, konuşamadım. Ee, bugün sizlerle anneannemden, anneannem diyeyim. Demin ondan bir renk aldım ve sarı renk dedi. Bu yüzden sarı renkle bir kombin yapacağız. Şimdi şurada bir tane yüzmek için ayarlamışım. Sonra anneannemden bir renk alayım dedim. Onunla kombin yapayım dedim. Rahat yapmak için bu üstünde çok bir şey yok ya. O yüzden bunu kullanacağım. Şimdi burada sarı bir kombin yapmak için ilk yüz seçelim. Sarı bir yüz dedi. Yani sarı bir yüz demedi. Sarı dedi. Sarı bir yüzüm. Tek bu var. Bu olsun o zaman. Kostüm kullanmayacağım. Zaten bir tane var. Ee, burada normal olsun. Şimdi sarı bir saç. Bunun ucunda pembeler olduğu için çok az var ama olsun. Bu sarı, bu da sarı ama bu da sarı. Hangisini seçsem? Bunu seçeceğim şimdi ama yani bunu pek seçmek istemiyorum. Bununla bir kombinim yoktu galiba. Bunu yapacağım o yüzden. Şimdi sarı bir üst seçelim. Tek sarı üstüm bu varmış. Bu çok sarı sevmez, o yüzden sarı bir üst alalım. Hmm. Bakalım. Şu nasıl? Güzel. Bu da güzel. Aslında bu olabilir. Var. Bu da sanki daha güzel. Bu da var ama bunun üstünde renkler de var farklı. Bu daha <laughs> renkli. Bu var ama yok ya. Tam sarı bir şey alacağım. Bunlar çok tam sarı değil ama içinde baş küçük küçük renkler olan da olsun bence. Çünkü çok güzel renk yok. Şey e, sarı olarak çok kıyafet yok seçenek olarak. Bu olsun. Tam şu sarı var ama çok güzel değil arkadaşlar. Hem de güzel bir kombinim olsun istiyorum. O yüzden. Ay korkuyorum, sonlara geldik. Hiçbir şey yok sarı. Çok az var. Hmm. Hmm, öteye gitsem. Tamam ama üstüme başka bir şey alacağım. Çünkü bunu uymadı. Buna uyan bir şey alayım. Biraz uymuş olabilir ama olsun. Ama tam oldu sanki. Olsun. Arkadaşlar ben bunu hesabımda alıyordum. Bunu almamışım. Bu olsun bence. Çoğunlukla sarı çünkü. Şapka da alalım. Bu mu olsun? Yok. Aa, bu olsun arkadaşlar. Burada başka da var ama. Başkaları da var mı?
Kulaklık zaten görünmez, gözüküyor mu? Bir tane rastgele bakayım dedim. Görünmez zaten ama zaten sarı bir kulaklık da yok. Eldivenim bu var sarı. Başka da çok yok. Eldiven olmasın hatta. Hı. Ha, bu daha sarı ama bunun altları da böyle bir de zıplarsa falan görüyoruz zaten, zıplamıyor. Heh, zıpladı ama gözükmedi. Sarı. Aa, bu daha sarı. Bunu alsam. Bence şu güzel. İki dakika şu ayağımda kalsın. En sarısı bu. <laughs> Ama arkadaşlar ben bunu istiyorum. Farklı renkler var ama bir şey olmaz. Bunu çok kullanamam ama olsun. Böyle bir gözlük var. Sarıda başka bir gözlük yok. Gözlük de olmasın. Ben istemediğimi koymuyorum. <laughs> Koymuyorsun diyeceksiniz ama. Sanki bu güzel ama. Böyle maske çok ağzımızı kapatıyor. Bu komple yüzümü kapatıyor. Maske de olmasın. Bunlar güzelmiş. Sanki bu daha güzel. Şu da var. Pardon, anneannem de mi ses çıkarttı. Ne yapsam ya? Bu da çok güzel. Ama o kadar elmas biriktirmek için çok uğraştım. O yüzden bunu alacağım. Ay. Bunu hep kullanırım. Bunu alacağım. İnşallah param. Bunlar da bu daha çok mavi. Ay, param yetmiyor. dokuz bin lira yapıyor bir de ya. Böyle de yetmiyor. Evet. İşte bu sayılır, sarı sayılır mı diyeceğim de sayılmaz. Hı. Üstten vazgeçelim o zaman. Üstüme sarı bu var, bu olsun. Zaten önce iki bin lira. De bin liralık da bir şey yok ki. Ha, şu var. Bir de bu var. Bu daha güzel, tam bu olsun. Böyle oluyor. Ayakkabı bu sayı sayı. Sayı. Sarı sayılmaz ama. Her türlü olmuyor ki ya.
Arkadaşlar bunu sarı sayalım çünkü param yetmiyor. Sarı kombinim. <laughs> Şunun yerine kaydedelim. Evet, şimdi bakalım. Evet arkadaşlar. Kıyafetim böyle oldu. Farklı renklerde daha fazla kombin videosu gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone sayısı artarsa ve videoma beğeni gelirse çekeceğim ve yoruma kapalı olabilir ama bakalım bir dahakine kimden renk alayım ya da acaba anneannemden mi alsam tekrar. Bakın şu bu videonun sesi çıktıysa bir tane daha çekebilirim. <laughs> Yani bugün şu an iki video arda arda gelebilir. Neyse inşallah sesi çıkmıştır. Diğerinde arkadaşımla hem konuşup çekmiştim. O yüzden ses çıkmamış olabilir. Arkadaşım öyle söylemişti. Olabilir demişti ve şuraya girelim. E, burada gün ismim X X Güneş X X ve iki yüz altmış bir şey. Ne der buna? Sayı mı der nedir? Şu anda kişinin de ne demek olduğunu bilmiyorum. Ama olsun, buraya ne gelmiş onu da alalım. Oo, yetmiş beş eşsiz kıyafetim varmış. Bravo. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olup beğen tuşuna basmayı unutmayın. Görüşmek üzere.